Mesaj savaşı doğal olarak her olaya içeriden ve çokça duygusal bakıyoruz. Bu coğrafyanın izleri her tepkimizde var, oysa özellikle böylesine yakıcı bir trafiğin yaşandığı zaman diliminde yoğurdu bile üfleyerek yememiz gerekir. Biz de bölgede dünyada zor dönemden geçiyor. Son taş henüz konulmuş değil. Taraflar bütün güçleriyle asılıyor. Tarafların kim olduğunu aylardır, yıllardır yazıyorum. Biliyorsunuz, olaylara ya da tarihe bakışımız biraz farklı. Neden sonuç üzerinde pek durmadığımız için bazen ıskalıyoruz. Güçlünün kalemini kullanarak yazdığı tarih için de durum böyle. Yıllardır, gerçekte olan ile ekranların, mikrofonların önünde olan farklı, diye yazıyorum. Bunun binlerce örneği vardır. En son örneğini A B D eski başkanı Donald Trump verdi. Tam da yıllardır size anlatamaya çalıştığım cinsten bir örnekti. Önce olayı hatırlayalım. A B D güçleri muazzam titizlikle hazırlanmış bir planla, üç Ocak iki bin yirmide İran Devrim Muhafızlarına bağlı Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'nin konvoyunu hedef aldı. Operasyonda Süleymani ile birlikte on kişi hayatını kaybetti. Haliyle bu saldırı İran'da infial meydana getirdi. Bu da beklenmedik bir gelişme değildi. İşte bu noktaya kadar olanı haberlerin bize sunduğu şekliyle öğreniyoruz ve hafızalarımıza kazıyoruz. Tarihte böyle yazılıyordu zaten. Oysa bir de işin arka planı vardı. Bütün büyük kırılmalarda bu kural değişmez. Ancak bilmeyiz, bilmek istemeyiz, ezberlerle gideriz. A B D eski başkanı Trump çıktı bu olayı bilinmeyen yönüyle anlattı. İran Devrim Muhafızları Komutanı Kasım Süleymani'nin Ocak iki bin yirmide A B D tarafından öldürülmesinin ardından İranlı yetkililerin kendisiyle iletişime geçtiğini belirten Trump, ilginç açıklamalar yaptı. A B D en güçlü ülke olmalı. iki bin yirmide yaşanmış bir olay var, Kasım Süleymani'nin öldürülmesinden sonra, İranlı yetkililer benimle temas kurdu. Dediler ki, dinleyin, başka seçeneğimiz yok. Sizi vurmak zorundayız, çünkü kendimize saygımız var, sizin pek kullanılmayan üssünüz var, oraya on sekiz füze göndereceğiz. Bunu anlıyordum. Onları vurmuştuk ve bir şeyler yapmaları gerekiyordu. İran'dan fırlatılan on sekiz füzenin, beşini havada infilak ettirdik. Diğerleri de üssün çevresine düştü. Normalde bu füzeler oldukça hassas ve isabetli silahlardı aslında. Saldırı anında birçok Amerikalı tedirgindi. Ancak ben çok rahattım. Neymiş? Devletler kendi aralarında gizli F R E K A N S T A N iletişim kurar, kurguyu hazırlar, insanlara sunarmış. Şimdi Trump'ın anlattığını bütün büyük olayların üzerine şablon olarak oturtun. Özellikle Gazze meselesine, İran'ın tepkisine bakın. A B D'yi vurdu vuracaklar. Böyle davranmak zorundalar. Doğru. Ancak gerçekle T V'de olanlar, yapılan açıklamalar farklı. Bunu bildiğim için geçtiğimiz günlerde, büyük ihtimalle Hizbullah saldıramayacak. İran tedirgin. Çünkü adamlar nükleerle Tahran'ı tehdit ettiler, diye not düştüm. Güç konuşuyordu anlayacağınız. Olan buydu. Kimse saldırmıyor, bunu göze alamıyordu.
Doğru mu? Kesinlikle. Devam. Olan bitene bakıldığında asıl meseleyi pas geçip içeriye dönüyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel, Demirtaş, Kavala, Millet İttifakı, yerel seçim, enflasyon, döviz ve faiz oranları gibi manşetlere sıkışıp kalıyoruz. Bunlara da sırtımızı dönemeyiz. Ancak hepsini etkileyecek ve kapsayacak gelişmelere de gözümüzü kapatamayız. A B D Orta Doğu'da yeni bir sayfa açmak için düğmeye bastı. Bütün taşlar yerinden O Y N A Y A C A K T I. Bu belliydi. Biz de işin merkezindeydik. Öyle ya da böyle. yedi Ekim H A M A S saldırısından önce Ankara'da terör eylemi yaşandı. P K K'lı teröristler sınırın öteki tarafından P A R A M O T O R L A geçip önce Kayseri'ye sonra da Ankara'ya geldiler. Saldırı püskürtüldü. Teröristler etkisiz hale getirildi. Ardından Türk Silahlı Kuvvetleri sınırı geçip Y P G'ye operasyon düzenledi. A B D yardıma koştu. S İ H A'mızı düşürdü. Haliyle Türkiye ayağa kalktı. Aradan iki gün geçti, P A R A M O T O R U bu kez H A M A S T'ta görüyorduk. İsrail'i bastılar. Katliam yaptılar. Savaşı başlattılar. Sonrası malum. Pentagon gücünü bölgeye yığdı. Peki neden? Çok uzun zamandır yazıyorum. A B D'nin küresel ligde rakibi İngiltere yani City of London ile Çin ve bu kulvara destek olanlardı. Güç gösterisi bunlara karşıydı. Washington, Çin'i devre dışı bırakırsam Londra'da diğerleri de yola gelecektir, diye değerlendiriyor. Bu küresel ritmin kısa tanımı. Pekin yönetimi ile mücadeleye daha önce start veren A B D elindeki son kozun O R D U D O N A N M A nükleer silah olduğunun farkında. Ağır basan silahlı gücünün etkisiyle sonuç almak niyetinde. Ekonomik ve ticari olarak Çin kolay rakip değil. Ellerindeki son koz olan askeri güç anlamını yitirmeden düğmeye basacaklardır. Bu kaçınılmaz bir gerçektir. Ben de olsam siz de olsanız böyle yapardınız. Doğru mu? Elbette. Zaman Çin'e yarıyordu yani. İşte bu denklemde Pekin ile uğraşacak olan Washington Orta Doğu'da sorunsuz alan bırakıp yoluna devam etmek istiyordu. İngiltere de bunu bildiği için bölgesel savaşı kovalıyordu. Bu da anlaşılırdı. A B D burada vakit kaybetsin diye uğraşıyordu. Pentagon bunu gördüğü için Londra'ya direkt bağlı olan, Çin'e kollarını uzatan Tahran'ı, Japonya'ya attıkları atom bombası örneğiyle uyardı. Geride dur, dedi. Onlar da durdu. Sık sık altını çizdiğim gibi iki ülke bölgedeki ritmi bozabilecek güce sahipti. Türkiye ve İran. İran mesajı alsa da geri dursa da Türkiye itiraz ediyordu. Mesajlarla da bunu göstermekten çekinmiyordu. Hakan Fidan'ın, Blinken'ı karşılama, ması da akıllardan çıkmayacak bir adımdı. Onlar da boş durmuyordu. Blinken, dünya medyasının yakından takip ettiği, kritik ziyarete Amerikan Hava Kuvvetleri'ne ait C on yedi Globemaster uçağıyla geliyordu. A B D Dışişleri Bakanı dönüşü ise Boeing yedi yüz elli yedi tipi Air Force Two ile yapıyordu.
Uçağın indiği saatlerde havaalanı karanlıkta bırakılıyor ve askeri uçak iniş gerçekleştiriyordu. Aslında iki taraf da birbirine S A V A Ş T A Y I Z mesajını veriyordu. NATO üyesi iki müttefik ülke, bölgenin geleceği konusunda anlaşamıyordu. Bu da ilişkilere doğrudan yansıyordu. Türkiye net adım atarken A B D İ S R A İ L NATO ittifakı, alanı ve desteği genişletiyordu. İsrail aralıksız katliamlarına devam etmesine rağmen sözden öteye geçen pek yoktu. Mesela savaşın başladığı yedi Ekim'den bu yana bir ay geçti. dokuz ülke İsrail'deki büyükelçilerini geri çağırdı. Türkiye, Güney Afrika, Kolombiya, Bahreyn, Bolivya, Çad, Ürdün, Şili, Honduras. Bolivya, büyükelçisini geri çağırmasının yanı sıra, İsrail'le tüm ikili ilişkilerini de kopardı. Malezya, Endonezya, Suudi Arabistan, Katar, B A E yani aklınıza gelen hiçbir ülke İsrail'i karşısına almıyordu. Daha doğrusu A B D ile karşı karşıya gelmek istemiyordu. Tablo böyleydi. Sık sık yazarım. A B D dünyadaki her olaya bir çözüm bulamaz. Ancak vakit ayıran, çözüm peşinde koşan, model üreten tek güçtür, diye. İsrail günlerdir vuruyor, Çin ortalarda yok. Sesini çıkarabilen var mı? Türkiye dışında kim dik durabiliyor? Yunanistan Dışişleri Bakanı, İsrail kendini savunma sınırını aştı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Yorgos Yerapetriş, İsrail'in Gazze'ye saldırıları ile ilgili, şu anda Gazze'de yaşananların gerekli tedbirlerin ötesine geçtiğini kabul edelim, dedi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Yorgos Yerapetriş, İsrail'in Gazze'ye saldırıları ile ilgili, şu anda Gazze'de yaşananların gerekli tedbirlerin ötesine geçtiğini kabul edelim. Tabii ki, İsrail'in kendini savunma hakkı var ancak bu hakkın nasıl kullanıldığı da önemli, dedi. Bilinmezlikler ve Ulusal Gündem başlıklı panelde konuşan Yerapetriş, dünyanın günümüzde revizyonizm ile iklim, göç, gıda yetersizliği ve kamu sağlığı krizleriyle karşı karşıya olduğunu anlattı. Yerapetriş, bu sorunların belirsizlik oluşturduğunu ve siyasi planlamaya yönelik öngörüleri engellendiğini belirterek, iyi bir bakanın eskisi gibi öngörüsü olan bakan değil, tüm senaryolar için planı olan bakan olduğunu ifade etti. Orta Doğu'da yaşanan krizin, kontrolden çıkıp boyutlarını artırabileceği uyarısında bulunan Yerapetriş, Yunanistan'ın bu konudaki görüşünün, Filistin halkını Hamas'tan ayrı tutmak, İsrail'in kendini savunma hakkını uluslararası hukuk çerçevesinde kullanması, bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında iki devletli çözüm ve sivillerin korunması yönünde olduğunu vurguladı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Yorgos Yerapetriş, İsrail'in Gazze'ye saldırılarıyla ilgili, şu anda Gazze'de yaşananların gerekli tedbirlerin ötesine geçtiğini kabul edelim. Tabii ki, İsrail'in kendini savunma hakkı var ancak bu hakkın nasıl kullanıldığı da önemli, dedi. Bilinmezlikler ve Ulusal Gündem başlıklı panelde konuşan Yerapetriş, dünyanın günümüzde revizyonizm ile iklim, göç, gıda yetersizliği ve kamu sağlığı krizleriyle karşı karşıya olduğunu anlattı.
Yerapetriş, bu sorunların belirsizlik oluşturduğunu ve siyasi planlamaya yönelik öngörüleri engellendiğini belirterek, iyi bir bakanın eskisi gibi öngörüsü olan bakan değil, tüm senaryolar için planı olan bakan olduğunu ifade etti. Orta Doğu'da yaşanan krizin, kontrolden çıkıp boyutlarını artırabileceği uyarısında bulunan Yerapetriş, Yunanistan'ın bu konudaki görüşünün, Filistin halkını Hamas'tan ayrı tutmak, İsrail'in kendini savunma hakkını uluslararası hukuk çerçevesinde kullanması, bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında iki devletli çözüm ve sivillerin korunması yönünde olduğunu vurguladı.